Bilemezsin ne sırlar var saklıdır. Tebessümün aşıkların hakkıdır. Mazlum masum halleri yar yandırır. Geliyor iki gözümün çiçeği. Bilemezsin ne sırlar var saklıdır. Tebessümün aşıkların hakkıdır. Mazlum masum halleri yar yandırır. Geliyor iki gözümün çiçeği. Sarı cübbe giymiş yar üstüne, kurban olam sürme çekmiş gözüne. Gül dalını tutuşturmuş eline. Geliyor iki gözümün çiçeği. Sarı cübbe giymiş yar üstüne, kurban olam sürme çekmiş gözüne. Gül dalını tutuşturmuş eline. Geliyor iki gözümün çiçeği. Bele kurban başımı gözüm üstüne, ağam gitti sen su serptin gönlüme. Bak aşıklar ömrünü sermiş önüne. Geliyor iki gözümün çiçeği. Bele kurban başımı gözüm üstüne, ağam gitti sen su serptin gönlüme. Bak aşıklar ömrünü sermiş önüne. Geliyor iki gözümün çiçeği. Sarı cübbe giymiş yar üstüne, kurban olam sürme çekmiş gözüne. Gül dalını tutuşturmuş eline. Geliyor iki gözümün çiçeği. Sarı cübbe giymiş yar üstüne,
Sultanım, görünce seni yüzümde tatlı bir tebessüm beliriyor.
kurban olam sürme çekmiş gözüne.
O an sağa sola koşturup herkese koşun, gelin, bahardan siz de nasibinizi alın diye haykırasım var.
Gül dalını tutuşturmuş eline.
İçim içime sığmıyor sultanım, İçim içime sığmıyor.
Geliyor iki gözümün çiçeği.
Ey aşıkların sultanı, içim içime sığmıyor.
Geliyor iki gözüm çiçeği. Sarı cübbe giymiş yar üstüne, kurban olam sürme çekmiş gözüne. Gül dalını tutuşturmuş eline.
Geliyor iki gözümün çiçeği. Geliyor iki gözümün çiçeği.